Hocam Dürziler kimdir?
Dürziler Fatimi İsmaililiği içerisinde ortaya çıkan bir fırka. E, temel inançları da Tanrı'nın Hakim bi Emrillah suretinde tecelli etti ya da e, yetmiş iki, yetmiş ikinci ve tence-, son tecelli makamının da Hakim bi Emrillah sureti olduğunu söyleyen bir grup. Batini bir fırka, dediğim gibi Fatimi İsmailileri içerisinden çıkan batini bir fırka.
Hmm. Yani e, aslında aşırılığa da gidiyorlar. Yani on birinci yüzyılda Fatimi Devleti'ni, yani Mısır'da İsmailiye içerisinde ortaya çıkıyorlar. Peki bunlar neye inanıyor? Yani o zamandan beri ortaya çıkışlarıyla birlikte yani nereden farklılık ortaya koyuyorlar da tarihte kendilerinden bahsediliyor ve neye inanıyorlar?
Bunların iddiası Tanrı'nın belli bedenlerde, yani kendine kulluk etmekle mükel-, kulluk etmeyi emretmiş olduğu mükellef varlıklar suretinde tecelli ettiğine inancı e, en fazla ön plana çıkıyor. Yani bunlar diyor ki e, sınırsız bir varlık olan ya da idrak edilemeyen Tanrı'yı kalkıp da e, kendisini idrak edemeyecek bir tabiatta yaratmış olduğu insanoğullarının algılamasını ve itaat etmesini bekleyemez. Bu Allah'ın adalet sıfatına da aykırıdır. O zaman ne yapılması gerekiyor? Diyorlar ki ya insanoğlu Allah katına çıkacak, Tanrı'nın mahiyetini kendisi idrak edecek ve ondan sonra kulluğunu yapacak. Bu da muhal olduğuna ve imkansız olduğuna göre ne yapılması gerekiyor? Allah yeryüzünde kendi belirlediği suretlerde tecelli ederek insanlara kendinin marifetini, kendinin e, kendi dilleri, insanların kendi dilleri ve suretinden anlatması gerekiyor diyor ve bu sebeple de işte Hakim bi Emrillah gibi yetmiş iki tecelli makamından bahsediliyor. Hakim bi Emrillah bu tecellilerin en mükemmel ve en sonuncusudur diyen bir grup. Tanrı'yı yeryüzüne indiriyorlar yani.
Hı hı. Bu yetmiş iki dediğiniz yani hani öğrenmeye başladıktan sonra insanın geçirdiği mertebeler gibi mi?
Cisma, maddi dünyanın yaratıldığından bugüne kadar geçen mertebeler. Daha ilginci şöyle, e, Dürzilerde sadece yaşam formu olarak, yani Allah'a ibadet etmekle mükellef varlıklar içerisinde sadece insanoğlu yok. Onun dışında da altı tane yaşam formu, farklı yaşam formu var. Bunlara işte Hint toplumu diyorlar, Bin, Rin, Tin, Cin ve ca-, e, insanoğlu diyorlar. Hı. Yani insan, Kur'an-ı Kerim'de insanoğlu ve cin toplulukları geçer ama bunlar ona dört tane daha ekliyorlar. Bu yetmiş iki tecelli de bu dört farklı yaşam formundaki bedenlerde gerçekleşmiş olan tecelliler olarak kabul ediliyor. Yani insanoğlu formunda sadece iki tane tecelli var. Elvar tecellisi dedikleri Hazreti Adem dönemindeki bir tecelli, bir de Hakim bi Emrillah tecellisi.
Hmm.
Geri kalanlar farklı yaşam formlarının.